Hepinize merhabalar. Eren Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Brawl Stars'a eskisi gibi 2019'daki olduğu gibi mega kutular geri dönüyor. Fakat herkesin aklında bir soru var. Mega kutular geri gelecek de gittikten sonra bir daha geri gelecek mi? Bugün bu soruyu yanıtlayacağız. Tabii bunların hepsi bir teori olduğunu unutmayın. Videomuza başlıyoruz. Hatırlıyorsanız bundan 2 yıl önce bu videoda kutuları kaldırmışlardı. Bu videoda ise kutuları geri getirmişlerdi. Şimdi arkadaşlar ben kutuları geri getirdiklerinden sonra arkadaşlar zaten bildiğiniz gibi büyük kutu ve savaş kutusu yok arkadaşlar. Yani büyük kutusu ve savaş kutusu olmadığı için arkadaşlar sadece mega kutu geliyor. Bu da anlam veriyor ki biz arkadaşlar. Bu da anlamı arkadaşlar sadece klasik savaş etkinliği için geri getirildiği anlaşılıyor. Buradan da arkadaşlar benim çıkarabileceğim bir şey var. O da arkadaşlar kutular geri gelebilir ama farklı bir kutu olarak. Evet arkadaşlar, eski mega kutular şu anki kutulara uymuyor. Çünkü arkadaşlar eski mega kutulardan her karakterin kendine ait güç puanı olduğu için eskiden bir sürü 6 tık, 7 tık, 8 tık bile verebiliyordu. Çünkü her karakterin kendine özel bir güç puanı vardı eskiden. Ama arkadaşlar kutular kaldırıldıktan konuşamadım pardon. Kutular kaldırıldıktan sonra arkadaşlar bu güç puanları özel değil de arkadaşlar toplu oldu. Yani güç puanıyla her karakteri güçlendirebiliyorsunuz. Artık özel güç puanları yok. Bu da arkadaşlar kutular geri gelirse arkadaşlar Çin sürümündeki gibi 2 yazdığında 3 yazdığında karakter gelecek. Yani bu da arkadaşlar çok heyecan verici değil. Çünkü öyle tıklaya tıklaya arkadaşlar böyle dırın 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 diye bir ses gelirdi tıklayınca arkadaşlar. O da böyle size heyecan verirdi. Asıl heyecan arkadaşlar böyle bire yaklaşınca böyle çok fena bir heyecanlanırdık. Tıklardık, karakter çıkardı. Çok heyecan vericiydi arkadaşlar. Ama eski kutuları beklemeyin. O yüzden arkadaşlar ben eski mega kutu yerine, yani eski kutular yerine daha yeni bir kutu getireceklerini düşünüyorum. Aynı Star Hediyesi gibi. Bunu arkadaşlar hatta şey de yapabilirler. Birden fazla ödül verme sistemini eğer Star Hediyesi'ne eklerlerse en az arkadaşlar bakın en az kutular kadar bence bakın arkadaşlar en az kutular kadar Brawl Stars gene popüler kazanabilir arkadaşlar bence.
Yani böyle klasik savaş etkinliği yapıp geri getirmektense kalıcı olarak star hediyelerinde birden fazla ödül verme koysalardı o şu anki Brawl Stars çok daha arkadaşlar yani <coughs> çok daha arkadaşlar büyük bir topluluğa sahip olurdu. Çok daha kişi Brawl Stars'ı oynar. Çok daha kişi Brawl Stars'ı severdi arkadaşlar. Ama kutular kaldırıldığı için birçok kişi oyunu bıraktı. Ve arkadaşlar kutular şimdi arkadaşlar kalıcı olarak gelmiyor biliyoruz. Geçici olarak geliyor. Arkadaşlar herkes buradan Yıldız Çeli'nin yeni kostümleri falan filan arkadaşlar. Size şu an burada ne yapmaya çalışıyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Sizleri yani şu an Brawl Stars ekibi ve Supercell sizi şu an oyuna çekmeye çalışıyor arkadaşlar. Sizi oyuna çektikten sonra öyle bir şey yapacaklar ki bakın. Öyle bir şey yapacaklar ki oyunun popülasyonu 2019'dan bile fazla olacak. Size şu an yaptıkları şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Pazardaki tezgah çağıran abiler gibi arkadaşlar. Abiler ablalar gibi. Sizi çağırıyorlar arkadaşlar. Bağırarak aynı pazardaki gibi sizi çağırıyorlar yanlarına. Ve siz de buna kanıyorsunuz. Çünkü işte arkadaşlar sizi buraya getirmek için sizin için en değerli şeyi koyuyorlar ortaya. Mega kutuyu. Yani kutuları. Mega kutuyu koydular mı ortaya? Haydi herkes karakter çıkarma niyetine koşuyor oyuna. Sonra orada arkadaşlar adam basıyor orada Brawl Pass indirimini. Heh, gelsin paralar. Adam oradan basıyor o indirimi. Basıyor Brawl Pass indirimini, gelsin paralar. Arkadaşlar Brawl Pass almayın arkadaşlar. Tam çok daha avantajlı olabilir ama size şu an Supercell paranızı almaya çalışıyor arkadaşlar. Ya öyle diyeyim. Pazarda arkadaşlar bildiğiniz çağırıyorlar yani. Evet, buna karşı koyacaklar. Benim şu an söylediğime karşı koyacaklar olacaktır yorumlarda. Ama arkadaşlar söylediğim şey doğru arkadaşlar. Mega kutular geri gelecek. Ama arkadaşlar size kandırmak için geri gelecek. O Brawl Pass'e indirimi neden mi yaptılar? Siz alın diye. Siz paranızı harcayın diye yaptılar. Siz paranızı harcamak istemeseniz de hadi indirim gelmiş kaçırmayayım deyip hemen basacağınız parayı. Basmayın arkadaşlar. Sizin yapacağınız ne biliyor musunuz? Sizin yapacağınız tek şey oyunun yorumlarına gidip Bir tane arkadaşlar boykot edeceksiniz oyunu. Oyunu nasıl boykot edeceksiniz? Mega kutu olarak kutuları geri getirme, kalıcı olarak geri getirme olarak boykot etmeye devam edeceksiniz arkadaşlar. Şu an Brawl Stars sizi durdurmaya çalışıyor. Aklınızı açın arkadaşlar. Şu an Brawl Stars sizi durdurmaya çalışıyor arkadaşlar. İsyanlara devam edin arkadaşlar. Bakın kalıcı olarak gelmiyor. Kalıcı olarak gelmesi için tek şey sizsiniz arkadaşlar. Müşteri her zaman, oyuncu her zaman haklıdır arkadaşlar. Bir yerden sonra bunu ayak uydurmak zorunda kalacaklar arkadaşlar. Merak etmeyin siz. Bir yerden sonra herkes o kadar çok mega kutuyu isteyecek ki bir yerden sonra mega kutuları kalıcı olarak geri getirmeye zorunda kalacaklar arkadaşlar. Bu da sizin yüzünüzden olacak. Siz yapacaksınız bunu. Onlar değil. Siz yapacaksınız bunu. Öyle oturup beklemek yok. Yorumlara gideceksiniz arkadaşlar. Supercell'in kendi YouTube kanalının yorumlarına da olur. Oraya gidin arkadaşlar, İngilizceden çevir yapın. Çevir yapın arkadaşlar Google'dan. Yazacağınız şeylere kalıcı olarak geri getirin kutuları diye arkadaşlar yazın oraya. İngilizceyi de basın arkadaşlar. Onlar onları bir görsün arkadaşlar. Gücümüzü gösterin arkadaşlar. Bakın arkadaşlar sosyal medyada da paylaşın. YouTube Shorts'ta da paylaşın. Video olarak da paylaşın. Her yerde paylaşın arkadaşlar. Yeter ki siz bunu boykot edin, isyan edin ve onlar kutuları kalıcı olarak geri getirmekte zorunlu olsunlar. Geri getirmeye zorlayın onları arkadaşlar. Zorlayın. Çünkü başka türlü bunun hiçbir çözümü olmayacak. Buradan belli arkadaşlar. Bunlar şu an sizi oyuna çekip para kazanmaya çalışıyorlar bildiğiniz yani. Kalıcı olarak oyuna kutuları getirsene kardeşim, niye getirmiyorsun? Getirsene. Getirmesi için arkadaşlar size ihtiyacımız var. Siz lazımsınız arkadaşlar. Hepiniz. Hepiniz biriniz arkadaşlar. Siz bir kişi yaparsa, beni şu an duyan kişilerin hepsi bunu yaparsa arkadaşlar giderek büyürüz ve arkadaşlar kutuları geri getirmek zorunda kalırlar. Lütfen bunu yapın arkadaşlar. Kutuları ben <coughs> çok iyi biliyorum arkadaşlar. O kutulara ayak uydurup sizi oyuna çekmeye çalışacaklar. Unutmayın arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar yani bunlar sizin en çok istediğiniz şeyi oyuna getirerek sizi oyuna çekip Brawl Pass'e de indirimi basarak bildiğiniz sizi soymaya çalışıyorlar. Bunlar arkadaşlar yakında ne yaparlar biliyor musunuz? Elmaslara da indirim getirir bunlar. Hop elmaslara da bas parayı. Hop oradan altınlara da bas parayı. Hop kostüm al.
Öyle yok. Mesela bak Çin sürümünde arkadaşlar, Çin sürümü de az değil ama arkadaşlar. Arkadaşlar Çin sürümünde de altın bilet diye bir şey var arkadaşlar. O biletlerle satın alım yapıyorsunuz. Yani para yerine bilet kullanıyorsunuz. Biletleri de parayla alıyorsunuz. Kardeşim sen madem oraya bilet koyuyorsun. İnsanlara satın alması için bir şey koyuyorsun oraya. Biletleri neden kazanılabilir yapmıyorsun? Sen çok mu zekisin kardeşim? Oraya bileti koyuyorsun. Ama bileti yani ücretsiz alabilecek bir şekilde yapmıyorsun yani. Ya bu seni bir yandan batırır. Yani insan oradan satın alır, yatırım yapar, görürsün, batarsın. Hem de arkadaşlar zaten oraya koyacaksan ya parayla koy ya da yanında elmasla satın alma yeri koy kardeşim. Yani kutuları arkadaşlar bakın. Çin sürümünde arkadaşlar yeni kutular geldi. İki tane, farkındasınız değil mi? İşte arkadaşlar o yeni gelen o iki kutu gene sizi oyuna çekmek için. Ama Çin sürümü arkadaşlar normal Brawl Stars kadar şey değil, cani değil. Çünkü arkadaşlar Çin sürümü o kutuları arkadaşlar bildiğiniz altın biletle satıyor arkadaşlar. Bildiğiniz altın biletle satıyor. Böylece hiç kimse alamıyor arkadaşlar. Hiç kimsenin giresi de yok. Ama arkadaşlar herkes mega kutu için ve savaş kutusu için oraya giriyor arkadaşlar. Peki büyük kutuyu neden oyuna koymuyorlar? Arkadaşlar büyük kutuyu oyuna koymuyorlar. Yani neden koymuyorlar? Çünkü arkadaşlar avantaj olarak bakarsanız bir iyi bir kötü vardır değil mi? İyi kötü vardır. Ortası çok daha az bulunur arkadaşlar. Ortası azdır. Bir iyi olur bir kötü vardır. Eğer sen gidip oraya büyük kutuyu da koyarsan herkes gelecek, mega kutuyu alamayanlar büyük kutuya geçecek. Savaş kutusunu almak istemeyenler ama mega kutuya parası yetmeyenler de büyük kutuya gidecek. Yani burada aktarım olarak herkes büyük kutuya gidecek demek oluyor. O yüzden arkadaşlar o büyük kutuyu oyuna getirmiyorlar arkadaşlar. Siz kolay karakterleri açmayın diye. Brawl Stars zaten diğer kutuları getirmedi. Çünkü arkadaşlar siz kolay karakter çıkarmayın diye, kolay almayın diye. Zaten arkadaşlar tamam bak şey yapıyorlar arkadaşlar şu an zaten biliyorsunuz kutulardan <clears throat> elmas çıkacak. Ve arkadaşlar bu elmaslar da gene sizi kandırıyorlar. Elmas bu oyunda en değerli şey olduğu için arkadaşlar ve bu geçici bir etkinlik olduğu için adam hop basıyor oraya elması, hop gel oyuncular. Ondan sonra arkadaşlar siz geldikten sonra ne yapacak? Ben çok iyi biliyorum arkadaşlar. Bakın bu dediklerimi gerçekten ciddiye alın arkadaşlar ya. Ben burada boşa mı konuşuyorum arkadaşlar? Ya boşa mı konuşuyorum burada? Arkadaşlar bakın.
Siz hepiniz oyuna döndükten sonra ne olacak biliyorsunuz değil mi? Oyunda öyle bir şey getirecekler ki para harcatacaklar size. Ve arkadaşlar büyük bir ihtimalle star hediyelerini arkadaşlar belki bir ihtimal, tam bilmiyorum. Bu olmayabilir. Dükkana koyup elmasla satabilirler arkadaşlar star hediyelerini. Yani bu da ne demek oluyor biliyor musunuz? Tamamen haksızlık çıkarıp tabii bu YouTuber'ların işine yarar ama enflasyon uçtu zaten. Enflasyon olduğu için zaten arkadaşlar bu videolarda az olacaktır zaten. Star hediyelerine diyelim ki akşamdan mağazaya koydu. Diyor ki efsanevi star hediyesi işte atıyorum 60 elmas. Yani atıyorum. Oradan basacaksın elması. Aa, elmas bitti. Şimdi ne yapacak bunlar biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen elmaslara da indirim yapacaklar ki elmasları alalım. Böylece para harcayalım. Elmaslar aynı fiyat. Aa, diyeceğiz ki biz bunları alamayız. Bunlar çok pahalı. Ne yapacağız deriz. Diyecekler ki hemen yapacaklar arkadaşlar bunu. Hemen onlara indirim yapacaklar. Biz de alacağız yani. Çünkü biz oyuna çektiler. Efsane şeyler getirdiler. Oyuna çektiler, üstüne efsane şeyler getirdiler. Yani arkadaşlar düşünemiyorum. Büyük bir ihtimalle arkadaşlar böyle olacak. Supercell nereye gidiyor şu an hiçbir şekilde şeyim yok. Bunlar neyi amaçlıyorlar? Bence arkadaşlar parayı amaçlıyorlar şu an. Oyuncuları çekip para harcattırmaya çalışıyorlar. Çünkü bu indirimler falan arkadaşlar yani hiç normal değil. İndirim yapacaksan arkadaşlar o kadar sezon geçmiş. Bakın farkındasınız değil mi? O kadar 20 sezon geçmiş. Atıyor 23 sezon geçmiş o kadar. Sen hala indirim getirmemişsin. Tam burada getirmişsin. Arkadaşlar ya bu normal bir şey değil, farkındasınız değil mi? Yani adam orada hemen 12. sezonda da getirebilirdi. 10. sezonda da getirebilirdi yani bunu. Bu yani çok basit bir şey zaten. Bunu sadece arkadaşlar sizin para harcamanız için yapıyorlar. Brawl Pass'i güzelleştirdiler. Çünkü arkadaşlar para harcayın diye. Brawl Pass'in sonuna efsanevi star hediyesi koydular. Çünkü arkadaşlar Brawl Pass'i kasın diye. Brawl Pass'te Brawl Pass Plus'ı eklediler. Çünkü arkadaşlar farkında değilsiniz ama bu söylediğim yalan da olabilir, gerçek de olabilir. İsteyen inansın, isteyen inanmasın. Ama arkadaşlar Brawl Pass Plus'ın tek sebebi olabilir. Bu da benim sebebim arkadaşlar. Brawl Pass Plus'ın tek sebebi arkadaşlar. Hazır mısınız? Söylüyorum. Brawl Pass Plus'ın tek sebebi sizin oyunda ayrımcılık olup para verenlerin daha üstün olmasını sağlayıp Para vermeyenlerin daha yavaş yavaş gelişmesini sağlamaları arkadaşlar. Bu beni gerçekten arkadaşlar çok üzen bir durum. Yani kutular varken de arkadaşlar 80 elmas falan gene alıyorduk yani bir şekilde. Zaten kutulardan elmas da çıkıyordu eskiden. Öyle biriktirip biriktirip kutu alıyorduk. Karakter çıkarıyorduk arkadaşlar. Yani eskiden böyle tam ayrımcılık diye bir şey yoktu arkadaşlar. Ama yani bu kadar da fazla oldu arkadaşlar yani. Yani bir de gerçek parayla satıyor adam bunu. Anladınız mı? Elmasla falan da değil. Elmasla almaya da kaldırdılar. Elmas biriktirip de alamıyoruz artık. Yani arkadaşlar para kazanmaya çalıştıklarını buradan görebiliyoruz arkadaşlar yani. Gözünüzü açın. Lütfen gözünüzü açın. Boykot edin arkadaşlar. Şu kutuları getirsinler. Kutulardan elmas çıkmaya getirsinler arkadaşlar. Kalıcı olarak ama. Geçici olarak yaparak sizi tuzağa düşürüyorlar arkadaşlar. Bunu her oyun yapıyor arkadaşlar. Her oyun en az bir kere bunu yapar arkadaşlar. Arkadaşlar benim görüşlerim böyle. Eğer bana katılıyorsanız bu videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar dediklerimi dikkate alın lütfen. Sizi şu an kandırmaya çalıştıklarını unutmayın. Ve bu dediklerimi paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ altta bir tane arkadaşlar paylaşma düğmesi var. Veya laptopta veya televizyonda falan izliyorsanız paylaşma düğmesini basın arkadaşlar. Ve o paylaşma düğmesinden arkadaşlar herkese bunu yakınlarınıza paylaşın arkadaşlar. Brawl Stars oynayan yeğeniniz mi vardır, çocuğunuz mu vardır? Paylaşın arkadaşlar. Herkesin gözü açılsın arkadaşlar. Ve arkadaşlar asıl soruyu yanıtlıyorum. Brawl Stars'lı kutular kalıcı olarak gelecek mi? Bence arkadaşlar bunun cevabı hayır. Gelecek olursa eğer büyük ihtimalle ya star hediyelerine birden fazla ödül verme sistemi koyarlar. Onlara çok az şey koyarlar arkadaşlar. Veya şöyle bir şey yapabilirler. Star hediyelerinden kutu çıkabilir. Yani star hediyelerinden mesela Ender çıktı. Bir ihtimal Ender kutu çıkar mesela. O kutudan da 3 tane mesela eşya çıkar yani. Eşya dediğim yani özellik midir nedir? Öyle. Eşya dediğim Brawl Stars'ta karakterleri seçtiğimiz eşya değil yani. 3 tık hakkı verir yani o. Anladınız mı arkadaşlar? Ya böyle olur ya da arkadaşlar farklı bir şekilde kutular getirirler. Farklı bir kutular getirirler. Bunlar da arkadaşlar çok bir şey vereceğini sanmıyorum. Tamamen Brawl Stars para tuzağı olmaya başladı arkadaşlar. Ve bu hiç benim içimi iyi götürmüyor arkadaşlar. Reklamlar da gelecek diyorlar arkadaşlar. Reklamlar zaten arkadaşlar bir ara reklam bildirimi geldi arkadaşlar. Reklamlar getirirsin mi işte sizin hangi reklamları sevdiğiniz falan anlaşılsın mı diye bir şey geldi arkadaşlar. Brawl Stars'ın reklamları soktular mı arkadaşlar? İşte o zaman bittik arkadaşlar.
Hem reklamlardan para kazanacaklar, hem Brawl Pass'ten para kazanacaklar, hem arkadaşlar elmaslardan onlara da indirim yaparlar. Ben biliyorum. Onlara da indirim yapacaklar. Hem onlardan da kazanırlar. Stadilerini dükkana koyarlar üstüne. Hop onlardan da kazanırlar arkadaşlar. Bunlar her türlü sizi dolandırıp kazanmanın yolunu bulur arkadaşlar. Brawl Stars eskiden arkadaşlar süper bir oyundu. 2019'da, 2020'de, 2021'e kadar arkadaşlar süper bir oyundu arkadaşlar. Ama artık arkadaşlar eskisi kadar süper ve eğlenceli bir oyun değil arkadaşlar. Eskisi kadar güzel, eskisi kadar adaletli bir oyun değil arkadaşlar. Eskisi kadar aslında artık arkadaşlar oyun dolandırıcılığa kullanılıyor arkadaşlar. Tamamen para kazanmaya kullanılıyor. Tamamen oyuncuları oyuna çekmeye kullanılıyor arkadaşlar. Bunun durdurulması gerekiyor arkadaşlar. Bunu sadece siz yapabilirsiniz arkadaşlar. Boykot etmelisiniz arkadaşlar. Onların yorumlarını boykot etmelisiniz arkadaşlar. Benden söylemesi arkadaşlar. Bu videomu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim arkadaşlar. Biraz uzun bir video oldu ama olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.